Oğlum, aslanım!
Abi! Canım abim, hoş geldin!
Çiftliğe can geldi, can!
Anacığım, seni çok özledim anacığım.
Evimin direği koçum. Anan kurban olsun sana, hoş geldin. Ocağına hoş geldin. Canım!
Selam dostum. Özledim seni Kemal. Dikkat ediyorum, son günlerde bir tuhafsın sen, neden?
İki yıldır dişi sinek yüzü görmedim abi.
<laughs> Biz adam değil miyiz oğlum? İki yıldır biz de rejimdeydik. İşleri bir düzene koyduk mu, ver elini İstanbul.
Hay ağzını öpeyim abi. Tahir'in köyünden tohumluğu getirelim, basar gideriz İstanbul'a.
Oldu. Sen iki adam alır atlayıp getirirsin tohumluğu.
Sonra da...
<laughs> Cıvıma.
<laughs>
Bana bak, Rüstem yokken deli danalar gibiydin. Meyhane meyhane sürtüyordun. Artık içki yok, ağzına sürmeyeceksin.
Köle miyiz yahu?
<laughs> Oo. <laughs> Kardeşinin üstüne öyle varma. Ne de olsa erkek. <laughs> Selam dostum. Seni çok özledim. Bayramda anan ve kardeşinle misafirim olur musun?
Bayrama yetiştirecek mi anam?
Tabii yetiştirecek, bilmez misin onu?
Öyleyse al bakalım. Elbiseli kumaş için, ayakkabı için. Anamla kasabaya inip alırsınız.
Canım, canım abim benim! <laughs>
Bu da anama bir hediye alman için. Kalanı da tohum parası. Ha, siz oradayken benim de Çınarköy'üne gidip tohum almam lazım. Sonra da hep beraber ver elini çiftliğe.
Ne çiftliği?
Dostum Rüstem'e gideceğiz. Hem de en az on gün çiftliğinde misafir kalacağız.
Ana! Ana! Kasabaya gidiyoruz ana! Ana!
Horoz gibi ne ötüyorsun kız? Köy yerinde böyle yırtınan kızlar ayıplanır.
Anacığım kasabaya gidiyoruz. Bak bayramlık alacağız bana. Abim söyledi.
O abin olacak herif şımarta şımarta tepemize çıkaracak seni.
Ondan başka kimimiz var ki ana? Onun için yaşamıyor muyuz? Güzel kumaşlar alın ha! Bayramda bir dostuma konuk gideceğiz. Rüstem'in çiftliğine. Ha, mektubu daha dün geldi. Bayramda ananla kardeşinle on gün konuğumsun. Gelmezsen armağanın olan bıçağı boynunda bil diyor. <laughs>